Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Modlu Survival'ın ilk bölümüne daha ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Modlu Survival oynayacağız. Bütün modlar var. Bütün modlar var. Dilerseniz videomuza geçelim. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok çok. Dilerseniz videomuza geçelim. Hadi bakayım. Bay bay. Evet, hemen şu odunlarımızı kıralım. Kodu, tohumu yazdım. Tohumla köy bulmak için kolay arkadaşlar. Bu videoyu beğenip atlaması istiyorum. O like butonu var ya, o like butonunu ne yapın biliyor musunuz bu? Ona aban kırın, paramparça atı, paramparça yapın. Evet arkadaşlar, şurada köy var. Ben biraz inceledim. Bu ne ya abi, bu at mı başka bir şey mi bilmiyorum. Benim modlardan mı geldi? Herhalde benim modlardan geldi. Neyse, şu tarafa doğru gidelim. Şöyle bak, şurada köy var. Hayır. Evet, şöylece şöyle mesela gidelim. Bu köyü, bu köyü hatırlayanlar beğendi bile. Şimdi şuradan gidelim. Merhaba köy. Şimdi seni yağmalayacağım. Kutup ayısı var, bize saldırır mı? Kutup sen ayıysan ben de yaz ayı. Ha, sen kutup ayıysan ben de yaz ayıyım. Hadi bakayım. Köylü ne yapıyorsun genç? Evet arkadaşlar, şu elmasları çarpalım. Arkadaşlar birileri bana şeyler yazabilir mi? Daha bir sürü şey vereceğim. Kapılar nasıl arkadaşlar? Bunları yiyelim. Siz bana saldırıyorsunuz mu? Uy, sizi yerim. Aferin. Böyle adam olacaksın işte. Böyle adam olun ki sizi affedeyim. Köylü ne istiyorsun lan benden? Havuç mu? Sen dur. Benim şurada tarlam var. Orada alıp geleceğim. Aslında benim değil de çaktırmayın artık, benim tarlam var. Havuç mu istediydi o? Bu buğday. Tamam. Havuç şu. Heh.
Yok lan bu patates. Şu havuç. Evet arkadaşlar, şu ağacı kırsam bile oradan da şey çıkıyor. Ya bunların hepsi patates. Havuç yok. Oğlum ben sana havucu nereden bulacağım? Evet hemen şöyle bir evimize geçelim, yataklalım. Bu ev benim olsun. Şu eve geçelim. Evde yatak yok ya. Böyle şansın içine. Şu evde bence vardı yatak. Oğlum iki yatak size fazla lan. Birini bana verin. Bu ev benim olsun. Tamam. Bu evde yaşayacağız. İlerleyen bölümlerde de bu evden taşınırız belki. Şöyle yatarım. İlk yatağımızı kurduk. Evet evet sağ üstte şey var. O nasıl gidiyor bilmiyorum da. Bakarız. Şimdi bana bir crafting table lazım. Onu şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bakın size modları gösteriyorum. Sağ tarafa iyi bakın. <coughs> Şunları açalım da. Bakın. Ma bu, bu, bu ne? Tamam. Bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyor? Bakın bir sürü şeyimiz var burada. Bir sürü zırhımız. Mesela şu nerede yapılıyor? Ama crafting table alacağım. Crafting table. Crafting table alacağım. Crafting table. Sonra burada oklarımız olması lazım. Oklarımız var. Daha bir sürü var. Şuradan. Şuraya hemen crafting table'ımızı yapalım. Şuraya koyalım. Buradan da zırhımızı yaparız artık. Bakın gördüğünüz gibi zırhımız böyle yapılıyor. Nasıl geliyor derseniz şunları bir çıkartalım. Aa, bakın şimdi. Bunu. Aa, oyun cici. Dur. Hala oyun dondu. Evet şunları bir yiyelim.
Bu ne ya? Ne diyelim? Allah Allah. Buna giymesi lazım. Herhalde şey dondu onun sürümü. Boş verelim. Kutbaz ne arıyorum lan? Ne arıyorum oğlum ya bakın. Evet arkadaşlar. Lan dur. Şu tontişliği görüp de beğenmeyenler çıksın. Hemen gidelim, daha bir sürü işimiz var. Dünyanın en küçük Minecraft evini yapacağım. Aa, at, ata bakın. Sen büyüyünce dah boynuzu at mı olacaksın? At mı olacaksın? At mı olacaksın? Gerçi bunun iki boynuzu var da çaktırmayın. Abicim hayırlı işler, dilenci değilim. Şunları alırsam ee, çok mutlu edersiniz. Hadi görüşürüz. Salaklar. Demek güzelmiş ha. Hemen şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, arkadan cızıltılar geliyorsa kusura bakmayın. Eğer geliyorsa bilmiyorum, şu an videodan sonra bakarım, geliyorsa onu düzeltmeye çalışırım. İnşallah sesim güzel geliyordur. Ee, biz bayağı yanlış yaptık. Şimdi. Ooh, nice. Bu halin ya. Şu kaskı takalım. Şunu alalım. Dur bir ara, ben bunu çözeceğim, dur. Allah Allah. Neyse boş verin. Arkadaşlar normalde bayağı şeydi. Ee, hadi söyleyeyim. Bozarım lan tarlanı. Arkadaşlar tabletten oynuyorum. üç, altı, dokuz, on üç. Tamam. Hop, evime gideceğim. Şöyle evime gideyim. Şunları bir alayım arkadaşlar ben. Bunları diğer evime taşıyacağım arkadaşlar. Diğer evimde görüşürüz.
Şunu da şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, evimizi taşıdık. Şu yatağımızı şuraya koyalım. Evet, bu bölüm çok e, kısa sürdü ama kusura bakmayın. Bu bölümde köy yağmalarız. E, diğer şeylere doğru gideriz, uzaklara falan. E, ben videodan önce hiçbir şey yapmam. Biraz mod paketi, paketi falan yüklerim. Neyse. E, yarın ne olacağını söyleyeyim mi? Söyleyeyim, hadi söyleyeyim. Söylüyorum, söylüyorum ama o dur. Dur, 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 dur. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiş bulunmaktadır. Yarınki bölümde ev yapacağız ama evimiz arkamda gördüğünüz evden daha da küçük olacak. Ee, bakalım şu şu buz evlerden daha daha küçük olacak. Yani üç beş kişi sığabil, bir kişi ancak ancak küçük bir bebeğin sığabileceği kadar bir ev yapacağız. Neyse, bu bölümü burada sonlandıralım. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Diğer bölüm daha e, aksiyonlu gireceğim. Bay bay.